Karapınar'da kaza, beş ölü otuz üç yaralı. Konya'nın Karapınar ilçesinde şarampole devrilen tırın şoförüne yardım için duran sürücünün otomobiline yolcu otobüsü çarptı. Çarpmanın şiddetiyle otomobil ve otobüs şarampole devrilirken kazada beş kişi öldü, altısı ağır, otuz üç kişi de yaralandı. Feci kaza saat sıfır üç otuz sıralarında Konya-Adana karayolu Karapınar yakınlarında meydana geldi. Ahmet Kurt yönetimindeki sıfır bir K T sıfır altmış yedi plakalı tır tipi ve buzlanma nedeniyle kontrolden çıkıp şarampole devrildi. Durumu fark eden Rahim Ergünay, kullandığı kırk iki A F N üç yüz yirmi bir plakalı otomobili yolun sağına park edip tır şoförünün yardımına koştu. Bu sırada Ümit Özkan yönetimindeki otuz bir G U yedi yüz on altı plakalı yolcu otobüsü park halindeki otomobile çarptı. Çarpmayla savrulan otomobil ile otobüs şarampole devrildi. Kazada ikisi otomobilde, üçü otobüste olmak üzere toplam beş kişi yata-, yaşamını yitirdi. Altısı ağır toplam otuz üç kişi de yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Karapınar ve Konya'daki hastanelere kaldırıldılar. Kazada hayatını kaybedenler ise hastane morguna kaldırıldılar.
Sığınmak mı geliyor başına?